Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Videonun konusu tabii Galatasaray gündemi, Galatasaray'ın transfer gündemi. Bugün Dursun Özbek'in yaptığı açıklamalar, Federasyon Başkanı'na yönelik yaptığı açıklamalar ve e, tabii yarın oynanacak Antalyaspor maçı. Ben video başlarken siz de like <clears throat> ve aynı zamanda hype atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Ağır bir grip <clears throat> geçiriyorum. Videoya başlayalım. E, Dursun Özbek'in açıklamalarından başlayalım. E, hafta içi Monaco ile oynadığımız gün Federasyon <clears throat> Başkanı Galatasaray aleyhine bazı açıklamalar yapmıştı. Hatta açıklamalarında Galatasaray Başkanı'na yönelik kuzu gibi bizi dinlediler falan gibi bir şeyler söylemiş galiba. <clears throat> Bugün Dursun Özbek e, onunla ilgili yani sen nasıl böyle bir şey söylersin, e, sen ne demek istiyorsun falan gibi şeyler söyledi. Kimse Galatasaray'a böyle konuşamaz dedi. E, onun dışında da işte sen Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçının olduğu gün Galatasaray'la ilgili nasıl konuşursun falan gibi şeyler söyledi. Bence çok daha sert açıklamalar olması gerekiyordu. Çok daha naif, çok daha yumuşak e, geçiştirilmiş bir e, basın toplantısı oldu. Mauro Icardi'nin durumunu sordular. O da hiçbir şey söylemedi Icardi ile ilgili. İşte Galatasaray hizmetleri olmuştur falan filan gibi yuvarlak cümleler genelde e, kullandığı Başkan Dursun Özbek. E, arkadaşlar şimdi çok ciddi transfer haberleri var. Çok ciddi transfer gelişmeleri var. Hatta gelişmeler var. Onları konuşalım ama öncesinde tabii Galatasaray E, tabii Şampiyonlar Ligi'nde yine iki maç kaybederek hepimizi gene hayal kırıklığına e, sevk etti. İşte şimdi önümüzde iki maç var. Çok zor Atletico Madrid ve çok çok zor bir Manchester City maçı var. <clears throat> Bakalım orada neler olacağını göreceğiz. E, ve yarın oynanacak Antalyaspor deplasmanda Antalyaspor maçı var. Antalyaspor ligin açık ara en kötü iki üç takımından biri. Onu söyleyeyim. Ama sen tabii iki yüz elli tane eksikle oraya gittiğin için sen de Antalyaspor seviyesine düşüyorsun maalesef. En güvendiğimiz oyuncular bizi hep yarı yolda bıraktı. Çok ciddi sakatlıklardan dolayı. İşte Singo'ya yapılan yatırım ortada. Oynadığı maç sayısı ortada. Ee, Lemina her zamanki gibi bir var, üç yok, üç var, beş yok. Antalya maçında da olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Yani oynayacakları şurada son iki tane maç. Antalya ve Kasımpaşa maçı. Bunları da oynayın. Geçin gidin milli takımlarınıza mı gidiyorsunuz? Afrika Kupası'na mı nereye gidiyorsanız gidin. Galatasaray'da buna istinaden e, transfer hamlelerini gerçekleştirecektir. Ben inanıyorum. E, çıkan çok ciddi transfer haberlerinden biri yine Gedson Fernandes. Yine Gedson Fernandes. Yine Fernandes. Galatasaray onu pek unutamadı açıkçası. E, o da belli ki Galatasaray'ı pek unutamamış. Bazı açıklamalar yapmış. Söylenene göre Beşiktaş'a gitmem hataydı. Galatasaray'la devam etmem gerekiyordu şeklinde konuşmuş Portekizli oyuncu. Tabii e, hala sadece yirmi altı yaşında. Yıllar önce Galatasaray'da oynadığına bakmayın, on sekiz on dokuz yaşındaydı o zaman. Şu an hala yirmi altı yaşında ve güncel piyasa değeri de on beş milyon gözüküyor Gedson Fernandes'in. Vallahi orta saha için çok fazla oyuncu ismi geçti Galatasaray'la ilgili. Yani çok kişiyi biz okuduk, izledik, ettik falan.
Bu isimler işte Atalanta'dan Ederson, Brüj'den on yedi K, e, Leon Goretzka Bayern Münih'ten ki onu şimdi birazdan konuşacağız. Onun dışında e, hatırlamaya çalışıyorum, notlarıma bakıyorum. Orta saha için adı geçen oyuncular Emre Can gene Borussia Dortmund'dan. Birçok oyuncunun adı Galatasaray'la e, yazıldı, çizildi. Valla bunların içinden hangisini isterseniz diye bana sorsanız tartışmasız olarak ben e, Gedson'u isterim. Çünkü Gedson hem bir kere bizim ligi tanıyor. Bu çok büyük avantaj. Bir ikincisi, bir ikinci büyük avantaj, herifin sakatlık geçmişi yok. Ya yok yani, her sene sana çıksın kırk maç oynasın abi. Lemina'ymış. Ne yapayım abi ben sahaya çıkmayan Lemina'yı ben ne yapayım? Yok Singo uçuyormuş kaçıyor. Nerede uçtu abi bu adam? Ben anlamadım ki, uçuyor kaçıyor dedim. İki maç oynadı. İkisinde de kasını tutup çıktı. Ya bir uçma kaçma biz göremedik. Hiç değilse bu çocuk her maç sahada abi. Emre Can'ın tabii ki bana göre kalitesinin belki yüzde altmışı kadar bir oyuncu bu. Ama Emre Can dediğim bu sene beş maç oynamış abi. Bak bu herif Rusya'da yirmi iki maçın yirmi ikisine de çıkmış. E bunlar tabii büyük avantaj. Ve tabii hepsinden önce söylediğim gibi de henüz sadece yirmi altı yaşında yani. Bu adam gelip gerçekten futbol adına bunun hayalleri vardır yani. Kazanmak ister, başarmak ister. Camiayı tanıyor falan. Yani ben e, Gedson'u Galatasaray'da görmek isterim. Size onu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Leon Goretzka'ya geçelim. Tabii <clears throat> boğazım çok ağrıyor. <clears throat> Bir yudum çay içmem lazım. E, Gedson'la ilgili, e, şey Goretzka ile ilgili de Bayern Münih'te bu sene son senesi. on milyon gibi bir e, güncel piyasa değeri gözüküyor. Hiç kimse ona on milyon vermez. Herkes biliyor ki e, son senesi olan bir oyuncuya. E, Galatasaray devre arasında işi bitirmek isterse ve Goretzka ile kendisiyle de anlaşabilirse bence üçe beşe Bayern Münih'ten alır. Öyle on on beş milyon eurolar falan mümkün değil. Goretzka da hem Alman milli takımındaki müthiş yani tecrübesi, Bundesliga'da yıllarca tecrübesi. iki bin on dokuzdan beri Bayern Münih'te, Schalke'den gitmişti hatırlıyorum. yedi senedir aralıksız orada ve oynuyor herif yani, böyle şey de değil hani yatıyor matıyor falan filan da değil. Ee, yani çok iyi oyuncu. Çok iyi oyuncu. otuz yaşında. Tabii oyunculuk kariyeri açısından maksimum performans verebileceği bir üç senesi falan var. Ya bunu göze alırsanız üç sene sizde gelir oynar. O kesin. Ama şimdi dersiniz ki bak seçenekler içinde yani ben işte demin saydığın adam yirmi altı yaşındaydı falan, şimdi bu mu bu mu? Tabii ki Gedson Fernandes'i tercih ederiz yani yirmi altı yaşındaki oyuncu varken ki tanıdığımız bildiğimiz oyuncu. Ee, Galatasaray'a katkısı daha farklı olur ama Galatasaray için gene söylüyorum gene söylüyorum. Ee, mutlaka bak sezon sonu falan beklemeden bu devre arası e, stoper, bana göre iki orta saha, kanat ve forvet oyuncusu şart. Bu çünkü şöyle bir şey var. Şimdi mesela e, Osimhen ne kadar iyi olursa olsun yani görüyorsun herif fark yaratıyor. Hakikaten özel oyuncu. Ama bu kadar üstüne yük bindirirseniz adam hem stresten hem üzerine binen yükten senin istediğin performansı veremez. Veremiyor da zaten.
Eminim ben daha doğru süreler al- alabilse, daha az stres altında oynasa falan çok daha başarılı olur. Ama sen her maç birinci dakikadan uzatmalarla birlikte yüzüncü dakikaya kadar bu adamla oynamayı planladığın için, çünkü başka takımda forvet yok sahaya çıkartacaksın. E, netice böyle oluyor yani. Şimdi e, mesela bugün Icardi'yi sordular Dursun Özbek başkana. Hadi kalacaksa tam kalacak deseydi de görelim. Her yani kendi de biliyor Icardi'yi göndereceğini. Icardi'nin kendisi de biliyor gideceğini. Geçti birkaç gün önce yaptığı açıklamalarda biraz daha buradayım. Icardi'nin keyfini çıkartın. Ben başım dik bir şekilde ayrılacağım diyor. Ee, kusura bakmasın, bu disiplinsizlikle, bu görüntüsüyle değil Galatasaray, Avrupa'da hiçbir rekabetçi takımda oynayamaz. Onun ben size söyleyeyim, gideceği yer bugün e, skor üç yüz altmış beşte falan kendisiyle ilgili Milan'a gidecek bir haberler çıktı. Hiçbir şekilde Milan'a bırakın, Milan'a ancak tatile gider Milano'ya. Gideceği yer Boca Juniors falan olur kendi ülkesine. Çünkü kızlarına yakın olmak isteyecektir. Orada da futbol hayatını bitirecektir bence. Çünkü bu görüntü profesyonel görüntüye hiç bağdaşmıyor. Ee, Galatasaray'dan yeni kontrat alması bence imkansız. Onu söyleyeyim. Ee, şu durumda da Galatasaray e, bence forvet alacaktır. Alması, daha doğrusu alması gerekiyordur. Şunu da söyleyeyim. Bir Lookman, Lookman'dır gidiyor. Abi yani niye biz Lookman'a gidiyoruz ki? Yani başka adam mı yok? Potansiyelli genç oyuncu mu yok? Ben Lookman'a falan gideceğim. Real Madrid'in kapısını çalar, Rodrigo'ya giderim. Yani müthiş bir bonservis değeri var herifin, güncel piyasa değeri. Abi neyse ne ya. Kira, kiralarım. İlk sene kiralık, ikinci sene kiralık. Neyse ne. Bu şekilde ben olsam Rodrigo'ya giderim. Hatta Rodrigo'dan ziyade orada Endrick diye bir çocuk var. Gene Brezilyalı. Çok genç, büyük yetenek falandı. Brezilya milli takımında oynadı galiba. on yedi on sekiz yaşında. Endrick'e giderim abi. Nedir yani bu Lookman Lookman? Başka adam <clears throat> yokmuş gibi. O yüzden ee, orada çok e, şey yapmamak lazım. İnat etmemek lazım. Ki ben geçtiğimiz günlerde size iki forvetten bahsettim. Forvet'te geçince Santiago Jimenez, Milan'ın forveti, yirmi dört yaşında Meksikalı forvet. Milli takımıyla kırk altı maça çıkmış daha yirmi dört yaşında. Feyenoord'da yüz beş maç, altmış beş gol, on dört asist, yani seksen gol katkısı neredeyse. Milan'da otuz maçta yedi gol, beş asist ve Meksika'da Cruz Azul'de yüz beş maçta yirmi bir gol, on bir asist. Burada Feyenoord'u da kutlamak lazım. Cruz Azul'ü tabii takip edip de oradaki gencecik bir forvete güvenip kendi takımlarına getirmesi büyük iş. Jimenez de onları mahcup etmemiş. Ama Jimenez'le ilgili şöyle bir şey var. Tabii çok fazla talibi var. Galatasaray da bunlardan biri deniyor. Atalanta'nın, Lyon'un, Eintracht Frankfurt'un ee, oyuncuyla ilgilendiği yazıyor. Hatta ve hatta Eintracht Frankfurt'la anlaştığı da söyleniyor ama umarım, yani bak gerçekten bir forvet alacaksak işte bu tam ideal forvet Santiago Jimenez. Çok ciddi katkı verir ve çok genç. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela bu sezon on bir maça çıkmış. Önceki sezon otuz sekiz maç, önceki sezon kırk bir maç, önceki sezon kırk dört maç böyle gidiyor. Yani çocuğun sakatlığı yok, bir şeyi yok. Her türlü bence bomba gibi forvet, onu söyleyeyim.
Ee, çok boğaz ağrımdan zaten sesimden anlıyorsunuzdur. <clears throat> Bu çay içmek zorunda kalıyorum. Bir diğer forvet de size söylemiştim, Joaquin Panichelli. Strasbourg'da oynuyor, yirmi üç yaşındaki forvet. Arjantin milli takımına da seçildi. Ee, iki bin otuzda kontratı bitiyor ve güncel piyasa değerinin sadece on iki milyon euro olduğu gözüküyor Panichelli'nin. Geçen sene Deportivo Alaves'le La Liga ikide kırk dört maçta yirmi bir gol. Bu sene de Strasbourg'da on sekiz maçta on gol. Lig birde. Bunlar tabii çok iyi istatistikler. Yani oyuncu bende büyük bir yetenek var diyor. Ama şöyle bir şey, oyuncuyu araştırdığınız zaman da o Chelsea'nin ve e, Barcelona'nın falan oyuncu istediği yazıyor. Şimdi bu Chelsea, Barcelona falan bu çocukları alıyor böyle bu yaşta. Ondan sonra sağa sola kiralamaktan heriflerin futbol hayatını bitiriyor bak. Bu Chelsea'nin Strasbourg'la falan da arasında bir şey de var. Bir sürü oyuncu oraya veriyor ki orada kullandırıyor, işte pişerse geriye alıyor falan gibi. Hatta sene başında adı Galatasaray'la alınan kaleci vardı ya, Petrovic miydi? Petkovic miydi? Petrovic miydi? George Petrovic sanırım bu Sırp kaleci. Bournemouth'a gitti hani. O da Chelsea'nin kalecisiydi. Strasbourg'da oynuyordu. Ee, yani e, böyle sevgili arkadaşlar. Stoperlerle ilgili de tabii e, Ukraynalı oyuncuyu söylemiştim size, Taras Mykhalko ve Calvin Bassey, e, Fulham'ın oyuncusu. Bence Galatasaray stoper hattında Calvin Bassey gibi pahalı bir oyuncudan ziyade e, Mykhalko'ya gidecektir ya da Mykhalko tarzındaki genç stoperlere gidecektir. Çünkü her pozisyona böyle on milyon yirmi milyon falan böyle bir para olduğunu ben sanmıyorum. E, bu kadar kolay harcayamaz Galatasaray yani bence para. O yüzden de bir yerlere genç, bir iki yere de özellikle forvet ve orta sahaya da kesinlikle e, sürpriz olmayacak güçlü bir oyuncu transferi şart bence bana göre sevgili arkadaşlar. E, videoya like ve hype atmayı lütfen unutmayın. Şunu da tekrar ifade edeyim. E, Antalya maçı zor geçecek. Çok kötü bir zeminde oynanacağına eminim. E, Antalyaspor iyi bir takım değil. Lakin sen oraya elli tane sakatla gittiğin vakit sen de onların seviyesinde olmuş oluyorsun. Şimdi şunu konuşalım. Davinson, Apo, yani muhtemel on bir için söylüyorum. Davinson, Apo, e, Jakobs gene muhtemelen oynasa bile ellinci dakika sakatlanıp çıkacak. Sağda muhtemelen Şalay oynayacaktır. Önlerinde Torreira, İlkay, Sara ki burası bir facia bir orta saha, bir felaket öyle söyleyeyim. Torreira hariç defans yapan yok. Adam garibim eşek gibi oraya koş, buraya koş, sağa koş, sola koş. İşte nereye kadar gücü yeterse. Bu arada kalede Uğurcan'ın da Okan Hoca Antalya maçında oynayamayacağını söylemişti. Öyle gözüküyor demişti. Bakalım kalede Günay olacak. İleride de Barış, Sane ve Osimhen'i muhtemelen izleyeceğiz. Bakın ilk on birdeki her oyuncu mecburiyetten oynuyor. Çünkü bir yedeği yok. Ya böyle bir kadro yapılabilir mi?
Abi Barış sizin eşeğiniz mi her maç? Milli takım, Türkiye Kupası, Şampiyonlar Ligi, Lig. Leroy Sané geldiğinden beri her maç sahada. Eşeğiniz mi abi? Osimhen, Torreira, Davinson, Abdülkerim. Yeter abi bu. Her maç bu çocuklar. Git milli takıma gel, Şampiyonlar Ligi'ne gel, geriye Süper Lig'e gel, sonra Türkiye Kupası'na gel, sonra Süper Kupa'ya gel. Bilmem. Yani bu kadar yedeksiz eksiksiz kadro, e, yedeksiz ve eksik kadro bir yerde durur. Ve duracağına dair sinyalleri de üç ligde büyük maçı kazanamayarak verdiği gibi Şampiyonlar Ligi'nde de son iki maç mağlup olarak artık çok zor bir noktaya getirdi işi. Bakalım hayırlısı. İnşallah iyi olur, iyi geçer. Her şey bizim adımıza, öyle söyleyeyim. Like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Benim gibi grip olmayın. Çok zor geçiyor.